Ungala gila bagala. Ungala gala gala.
Yenildim kendim.
<laughs>
You said you don't.
Evet, hepinize yeni videodan selamlar. Önceki videoda geri dönüyordum. <laughs> Çok komik. Bir video kapanıyor, bir video açılıyor. Henüz Pai'ye dönmedim. Yolda bir tane lokal market gördüm, buldum. Onu gezeceğim sizinle. Önce çok böyle lokal pazar gezmemiştim. Elektronikçi var. Şunu merak ettim. Biraz bakınalım. Neyi ne kadar? How much? Sawadee. Şunlar hoparlör JBL gibi bir şey. Kafa fenerlerine bak, çok garip. Asma kilit var mesela. Aha, yağmurluk var. Hadi girelim şu lokal pazara. Bu baharatçı falan. Aha, kurutulmuş balıklar falan var. Sawadee. Aha, sinek show. Bak bu poşet mesela 25 baht. Patates. O ne lan, onlar çerez mi? Ha, sarımsak. Sarımsağı da böyle kafa kafa kafa, ha, kafa da satıyorlarmış. Evet abi, benim korkulu rüyam bu ya galiba. Bu coriander, kişniş otu galiba. Öyle ağır bir tadı var ki bütün yemeklere kişniş koyuyorlar, coriander. Bunları hiç bilmiyorum ne olduğunu ya vallahi. What was the name of this fruit name?
Longkong.
What?
Longkong.
Longkong.
Yes.
Ah, okay. <laughs> Bundan denemiştim zaten daha önce. How much is 1 kilo?
1 kilo 40 baht.
40 baht. Thank you. Kapı kapı. Tabii onlar Tayca ismini söylüyor. Ben şu an İngilizcesini bilmiyoruz. O da bilmiyor. Ama bizim baksana domatesler mesela hiç bizimkine benzemiyor. Tadı da ekşi, biliyor musun? Böyle domates tadını özledim. Pai'ye döneceğiz. Ben yeni video editleyeceğim. Haftada 2 video atmaya başladım. Umarım haftada 2 atabilirim yani. Deniyorum. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Abi Tayland'da yağmur yağdıktan sonra bir kelebekler çıkıyor. Milyonlarca. Motor sürerken çat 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 ağzına burnuna giriyorlar. O yüzden ben şöyle kapatıyorum. Vizörüm yok diye. Böyle devam yola. Şu anda Pang Map Ha marketteyiz arkadaşlar. Ben de bilmiyorum nerede olduğumuzu. Pai'nin böyle ben üstlerindeyim, görüyor musun? Böyle kaydettim burayı da artık. Burası lokal bir market. İsmini öğrenmek isteyen bu.
Sonra da yine sevdirdim. Bile bile yenildim kendim.
Arkadaşlar burada bedava bardak buldum. Bunu almayalım mı? Bu çok güzel bir bardak. Bunu çalayım ben buradan. Olmaz mı? Kamera falan yok değil mi? Allah'ın dağında. Örümcek ağı falan olmuş.
Şunu böyle atalım şuraya. Allah. Lazım olursa kullanırız. Lazım olmazsa bırakırız yine bir yere. Ah. Aşıkım yollara. Şu yollara bak. Nasıl manzara? Bak dağ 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 dağ. Ucu bucağı yok lan dağın. Çok keyifli oluyor arkadaşlar. Bunu acilen yapmanız lazım. Bu pançoyu da çok rüzgar yiyorum. Arada da yağmur çiseliyor diye takıyorum. İyi oluyor. Videonun başlığı belli değil.
Gösterip çattım.
Sonradan hey. Don't you know what you say? Abi çok ucuz, 5 baht'ten. Bunlar da 10 baht. Güzel, şundan alayım biraz. 25 Mayıs. Tabi saat burada 21 iken Türkiye'de saat 5 oluyor. 5'te yayınlanacak şöyle bir video. Siz zaten çoktan izlemiş olacaksınız onu. Diyeceğim şu ki kimse yok şu an yataklarda. Herkes partilerde, herkes eğleniyor. Ben burada video yapıyorum. Şuna bağlayacağım. Beğeni, bir yorum. Beni desteklerseniz çok sevinirim. Yorum ve beğeni atmanız gerçekten çok önemli. Yani siz beğeni ve yorum attıkça, siz beğeni veya yorum yaptığınızda videonun etkileşimi artıyor ve YouTube daha çok insana gösteriyor. Ya insanlar beğeniyor, yorum yapıyor. Demek ki bir şey var bu videoda diyor. O yüzden bir beğeni, bir yorum atarsanız çok desteklemiş olursunuz beni. Gerçekten zor iş arkadaşlar. Yani göründüğü gibi değil ya. Yani bunu yapmam 7-8 saatimi aldı. 20 dakikalık videoyu. Bak şu merdivenden kim çıkarsa çıksın bütün yataklar sallanıyor. Bugün bir hot spring var. Hot spring'e gideceğiz. Yani sıcak su, doğal bildiğin kaplıcalar ama giremiyorsun galiba. Yumurta pişirebiliyorsun orada. Bir oraya bakacağız ama önce şeye geldim. Burası cumartesi pazarı. Sabah açılan, cumartesi günü açılan pazar. Ve ortam şahane. Şu arabaya bak. Burada insanlar kendi kendine tezgahlarını açıyorlar. Yani aslında bit pazarı gibi bir şeymiş. Yemek falan da var ama. Herkes rastgele bir yerlerde açmış tezgahını. <clears throat> Çocuk parkları çok vintage ya. Aa bakın. İlginç şeyler var. <laughs> Tatlış bir pazarmış ama bir şey yok yani. Birkaç kişi yemek falan satıyor. Her millet kolyesini satıyor. How much is pad thai?
20 บาท
Bak şunlar börek gibi bir şey. Şunu deneyeceğim bir. Bu 10 baht. Bir de pad thai de 20 baht. Abi çok ucuz. 30 bahta hem şunu alacağım hem pad thai alacağım. Bir de arkadaşlar bakın. İsteyen böyle. Bakın şurada da insanlar şey yapmış. Tezgah açmış.
Thank you so much ครับ
Çok komik konuşuyorlar ya.
น้ำส้มน้ำเส้น อ๋ออ่าฮะ
<laughs> I don't have a plan. <laughs>
You eat here, you eat here or take away?
Yeah, I will eat here.
Eat area, okay.
Okay.
Yeah. You want lemon?
Yeah.
You ever Thailand เหรอ Oh wow.
Yeah. I know. 1, 2, 3.
Amazing.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
สอง สาม ห้า หก เจ็ด อาแคนอันนี้ไหม โอเค ไทยซอสไหม Spicy little นี่หนึ่งเหรอ โอเค ไหม
Yeah, jet. Yeah, yes. Sweet chili. Çok little bit. Oh, thank you. Yeah. Şunları bir gömelim ya. Burası 30 baht. Bu pad thai tabii çok da güzel olacağını sanmıyorum ama 20 baht çünkü. Bu da 10 baht. Şu böreği bir denemek istiyorum ilk önce. Hop. Güzel lan. <laughs> İçinde her şey var vallahi ya. Havuç, lahana, patates, bilmem ne. Çıtır çıtır börek vallahi. Yakında şunu kullanmakta usta olacağım arkadaşlar. Bakın. Artık tutabiliyorum doğru düzgün. Bu bildiğim makarna ya. Güzel yani. Şöyle lime'ımızı sıkalım. Adamlarda normal limon yok mu ya? Herkes lime sıkıyor abi. Yani şunu bir deneyeyim. Buzlu bardağımızı aldık. Ben çok seviyorum bunu ya. Burada biraz mola verdim. Ben doğayı daha çok seviyorum ya. Hiç araba, motor sesi yok, insan sesi yok. Evet, Mueang Paeng Hot Spring. Mueang Paeng. Abi isimler çok garip. 2 kilometre kaldı. Yol çok güzeldi. Evet, vardım. Size şöyle bir bilgi vereyim. Tayland'da nereye giderseniz gidin, hangi şelaleye giderseniz gidin, adamlar alkol, sigara, yüksek sesle konuşma, işte kumar veya illegal olan her şeyi yasaklıyorlar. Yani gidip hot spring'in orada sıcak suyun yanında sigara içemiyorsun mesela. Çok çok ilginçler. <laughs> Çok güzel bence. Kimse yok. Tek başımayım. Çalışanlar bile olmayabilir. Bayağı kaplıca gibi burası. Wow, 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 wow. <laughs> Abi su burada 94 dereceymiş. Oğlum kaynıyor su yani. Oğlum nasıl 100 derece olabilir? Ve sıcaklığı buradan hissediyorum yani şu an. Bakar mısın dumanlara? Ne yapıyoruz burada? Ben de diyordum ki girebilir miyim acaba buraya? <laughs> Oo. Arkadaşlar yumurta kokusu alıyorum ben ya. Herkes burada yumurta pişirmiş galiba. <laughs> O yüzden her yer yumurta kokuyor.
Başmayın lan. Ne güzel. Yağmur yağıyor. Hafif böyle çiseliyor yağmur. <laughs> Bunu da yapraklardan yapmış adamlar ya. Muz yaprağı mı? Ne yaprağı bu? Ha, şu ağacın yaprağından kurutmuşlar. Su geçirir yani, geçirir elbette. Bu adam yumurta satıyormuş zaten. Ben şimdi yumurta alayım. Bir yumurta yiyelim. Sawadee. How much is the egg?
25.
What? What?
25.
25. For four egg? I'll get this. 25 bahtmış. Tamam, tuzu alacağım. Tuzsuz yiyemem çünkü. <laughs> Kapı kap. Yumurtamızı pişirelim. 4 tane yumurta 25 baht. Böyle bir sopa veriyorlar. <laughs> Sopayı böyle. <laughs> Oğlum o kadar keyifli geldi ki. Şurada bir salatalık, domates, zeytinyağı, peynir. Keyifli olurdu. Oğlum çok sıcak, çok.
Crazy man. <laughs> Can't believe it.
<laughs> Abi bu çocukla yine karşılaştık biz ya yolda.
Oh my.
Ne? Where are you going?
Yeah, just spring.
Hot spring?
Yeah, just
Where's your Chinese friend?
I don't know. We lost them. I lost them.
You lost huh?
Yeah.
<laughs> Bu çocuğu kandırdım. Şimdi benimle geliyor. Bu pirinç tarlası var. Çok güzel bir tarla.
In hot spring
You can't swim. You can't.
cannot swim, but another hot spring can swim, right?
No. Yeah.
It's not in this.
Not, no, not in this place.
Oh yeah.
It's not and also it's not free.
So I follow you.
The other.
It's not. Yeah, it's need some 100, 200 baht.
Yeah, or something. <laughs> Oğlum yolda giderken buldum mekana bak ya. <laughs> Oha oğlum biri var suda, yüzüyor mu? Şurada hamakları var, salıncak. Bir de şurada bakkal var şimdi, tamam mı? Bakkalda 50 lira bira. Bir tane canım bira çekti. You never swim?
I just can swim maybe 5 meters or no, 20 meters, but I cannot.
5 meter. <laughs> Pam Bok Waterfall'a geldik. Ya geçerken gördüm aslında, bilerek gelmedim de. Bu pirinç tarlasına gidiyorduk. Diyelim de belki yüzeriz ya. Şelalenin. Yeah, you should go from here.
You want it?
Yeah. No.
<laughs> Ya Allah kahretmesin abi, bu çöp nedir ya? Bizden para alıyorsunuz, bari temizleyin ya. Şimdi buradan şuraya atlamam lazım. Gel gel. Come. Evet, 100 bahtı buraya görmek için ödedik. Ama sanırım yağmur sezonu olduğu için yağmurdan dolayı bütün çamurlar, bilmiyorum, hiç açıklayamıyorum.
Oh, how can I go there?
Oh, how can we go? <laughs> Çocuk diyor ki 100 baht left. <laughs> Left, disappear, kayboldu.
Never, they never come this fucking place.
100 baht, what happened?
100 baht? For what? Nothing.
Nothing. 100 baht disappear. Neyse arkadaşlar, yağmur sezonunda şelaleye gitmeyin. Oh, abi.
Oh, I wear.
Look at. There's a lot of.
Yeah, I wear this red. It's dangerous to me, man.
Why?
Why? I wear red.
Ah, yeah.
I wear red clothing.
<laughs> Ben diyor ki üstümde kırmızı var diyor.
It's dangerous.
Boğa şimdi benim üstüme gelmesin. Korkuyorum diyor. Allah, şurası çok kaygan. İki elle tutacağım.
Like when?
30 baht, right?
Like when?
Yeah. You want a photo here?
Oh yeah. <laughs>
<laughs> Abi bu nedir ya? Ben şimdi ha, tamam. Hold on, okay. Evet, burası da Bambu Köprü diye geçiyor. Ha. Vallahi adamlar her şeyi bambudan yapıyor.
What the fuck I'm talking? It seems like a way to the heaven, you know?
Yes, stairway to heaven.
Yeah, way to heaven. I'm scared.
<laughs> Really?
I'm fucking scared.
<laughs>
Oh my god. I got signal here. Oh yeah, come in.
Oğlum ben bu fotoğraftaki yere geliyoruz sanmıştım ama değilmiş ya. <laughs> Çok yüksek. <laughs> Ya bu hayal ettiğim yer değilmiş. Size hayal ettiğim fotoğrafı göstereceğim. Bakın Bamboo Bridge böyle uzanıyor. Where?
What do you think?
Where?
What do you think?
For what?
Just for fun.
Fun? This is funny?
Yeah.
Do you think it's funny?
Yeah.
It's not funny.
What?
<laughs>
Then what? It's what? It's Yalak, right? <laughs>
Yürü git ya. Bu çocuğa Türkçe küfür öğretmişler. In China, every man cutting extra skin.
Yeah, almost, but yeah, When they are child, we will cut it.
Almost. Yeah.
But I not cut it. I already have. What did you have?
Yeah. <laughs> You cut it?
Yeah. Not yet.
Not yet?
Not yet.
I cut it.
You <laughs> said you don't cut it, man.
<laughs> Bro, when I was child, they already cut.
<laughs> Oh, you're from China?
I don't remember. Yine köyümüze döndük. Arkadaşlar şimdi bir arkadaşın önerisiyle yine burada Vietnamese sandviç böyle bir şey deneyeceğiz ya. Yemek deneyeceğim. Bir sandviç yani.
Really don't.
Şu an sandviç Vietnamese. Sadece tavuklusu 80 baht falan ama içine cheddar, mantar falan koyunca 120 baht. Dev gibi bir sandviç. Of abi ekmek yemeyi özledim ya. Ekmek yemiyorum ki ben bayağıdır. Ya şerefe. Oğlum bunu nasıl yiyeceğiz ya?
Sit drinking.
Yeah. <laughs>
The fuck? What the fuck is big? What a big guy.
Bunu paket yaptırdım lan, bitiremiyorum.
Ulanzi.
Ulan the GoPro.
GoPro.
GoPro, yeah.
Oh, can you put no? But to play on the button. You are to play on the button. When you GoPro, can you GoPro? Can you GoPro? Press the button. Oh, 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 oh. Ungala gila bagala. Ungala gala gala. Ooh, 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 ah, ah. What, what? What, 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 what? Hey, la, la, la. La, la, la. Oh, do you mind I to leave?
Burası Pai'de bir kafe. Kafede bir sürü enstrüman var ve herkes istediği enstrümanı çalabiliyor. Böyle insanlar bazen rastgele bir şekilde denk geliyor ve doğaçlama müzik yapıyorlar. Biz de burada 3-4 saat boyunca doğaçlama müzik yaptık.
2 โล 3 โลเลยนะ Happy birthday.
Yağmur geliyor. Çok keyifliyim şu an. Sawadee.